İzmir Üniversitesi Basketbol Kız Takımı geçen sene e, Türkiye Sporları, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu'nun düzenlediği Antalya'da oynanan maçlarla beraber faaliyete başladı. Bu sene de yine Antalya'da yirmi iki yirmi yedi Aralık tarihleri arasında düzenlenecek olan ikinci Lig basketbol müsabakalarında okulumuzu en iyi şekilde temsil edebilmek için oraya gideceğiz ve yine aynı şekilde oyunumuza oynayacağız.
Peki İzmir Üniversitesi'nin yaptığı maçlardan bize bahseder misiniz? Yani maç yaptı mı yoksa ilk defa mı çıkacak?
Geçen sene Antalya'da yapılan maçları bulundular, müsabakalar yaptılar. Oradaki müsabakalarda okulumuzu en iyi şekilde temsil ettiler. Bu sene de önümüze oynanacak olan on dört takımla beraber oynanacak olan grup maçlarında yine okulumuzu en iyi şekilde temsil edebilmek için Antalya'ya gideceğiz ve oyunumuzu oynayacağız.
İzmir Üniversitesi'nin bayan basketbol takımına destekleri nelerdir?
İzmir Üniversitesi hem idari olarak hem de yönetim olarak biz hem maddi hem de manevi olarak çok büyük destek sağlamakta. Hem ulaşım hem konaklama hem e, lojistik anlamda her yönden bizi desteklemekte. Ve spor salonlarımız olsun, e, spor salonlarının dışında yüzme havuzları ve diğer branşlarda olsun her yönden bizi destekliyor, desteklemek, desteklemekte ve bize desteklerini hiçbir zaman esirgememekte. Kısaca bu şekilde söyleyebilirim.
E, üniversitenin imkanlarını nasıl buluyorsunuz peki? Spor salonu olsun, e, diğer sahalarınız olsun. Nasıl biliyorsunuz?
Şu anda üniversitemize bağlı olarak bulunduğumuz komplekste üç tane spor salonu var ve ayrıca yüzme havuzumuz var. Bunların dışında İzmir'de bulunan diğer spor komplekslerinde, spor salonlarında da yapılan anlaşmalarla beraber oynama şansı bulabiliyoruz. Hazırlık maçlarımızı, antrenman maçlarımızı diğer salonlarda da yapabiliyoruz, yapabiliyoruz. O yüzden bu yönden memnunuz. Okul bu yönden bizi desteklemekte.
Hem İzmir Üniversitesi bayan basketbol takımından hem de İzmir Üniversitesi'nin yöneticilerinden diğer artı olarak beklentileriniz neler?
Artı olarak söyleyebileceğim, bu sene içerisinde yapacağımız maçlarda her yönden yine maddi ve manevi olarak desteklerini bizden esirgememeleri ve taraftar olarak da öğrencilerin maçlarımıza gelip bizi desteklemeleri bizim açımızdan iyi olacaktır.